Tatlış Tavşan. Merhaba. Bugün seninle kutu açma oyunu oynamak istiyorum. Bilmeyenler için oyunun nasıl oynandığını kısaca hatırlatayım. Elimde beş tane kutu var. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet, bu bölümde saydığım beş kutunun içinde beş farklı şey var. Şimdi ben sana kutuları göstereceğim. Sen de kutuların içinde ne olduğunu tahmin etmeye çalışacaksın. Kutuların içinde ne olduğunu bilebilmen için sana ipuçları vereceğim. Bakalım hepsini doğru tahmin edebilecek misin? Hazırsan başlayalım. İlk kutumuz gelsin. Acaba bugün ilk kutumuzda ne var? Sizi daha fazla meraklandırmayayım ve hemen ilk ipucumuzu vereyim. Bugün ilk kutumuzun içinde bir meyve var arkadaşlar. Hmm, bir meyve. Acaba kutumuzun içinde hangi meyve var? Sen hangi meyveleri seversin? <laughs> Ben bütün meyveleri çok seviyorum. Hepsinden bol bol yiyorum. <laughs> Bizim kutumuzun içindeki meyvemizin rengi turuncudur. Evet, turuncu. Hmm, turuncu renkli bir meyve. Acaba hangisi? Benim aklıma birkaç tane turuncu meyve geliyor. Hmm, olsa da yesek şimdi. Hadi o zaman son ipucunu da vereyim. Bakalım bu ipucundan sonra kutumuzdaki meyveyi doğru tahmin edebilecek misin? Arkadaşlar, bizim kutumuzun içindeki meyve bir kış meyvesidir. Hmm, turuncu renkli bir kış meyvesi. Sence bu hangi meyve olabilir? Doğru tahminleri duyuyor gibiyim. <laughs> O zaman ilk kutumuzu açalım mı? Açalım. Hadi açalım bakalım ilk kutumuzun içinde ne varmış? Portakal. Evet, portakal. Kış aylarında bol bol portakal yersek hastalıklara karşı çok güçlü oluruz.
İlk kutumuzun içinden turuncu bir portakal çıktı. Eminim ki doğru tahmin edebilmişsindir. Ama edemediysen de üzülme. Çünkü daha önümüzde tam dört kutu daha var. Hadi şimdi ikinci kutumuza geçelim. İkinci kutumuz gelsin. Çok merak ediyorum. Acaba ikinci kutumuzun içinde ne var? Hadi hep birlikte bulmaya çalışalım. Bugün ikinci kutumuzun içinde sevimli bir hayvan var arkadaşlar. Hmm, sevimli bir hayvan. Acaba kutumuzdaki hayvan hangisi? Söyler misin sen en çok hangi hayvanı seviyorsun? Ben bütün hayvanları çok severim. Çünkü bütün hayvanları sevmeli ve onları korumalıyız, değil mi arkadaşlar? Hadi o zaman ikinci ipucunu da vereyim. Bizim kutumuzdaki sevimli hayvanımızın kanatları vardır ama uçamaz. Hmm, çok güzel bir ipucu. Kanatları olan ama uçamayan hayvanlar hangileri acaba? Bana sayabilir misin? Benim aklıma iki üç tane hayvan geliyor. <laughs> Hadi o zaman son ipucunu da vereyim. Bakalım doğru cevabı bulabilecek miyiz? Bizim kutumuzdaki kanatları olan ama uçamayan hayvanımız vak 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 diye ses çıkarır. <laughs> Hmm, vak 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 diyen bir hayvan. Acaba hangisi? Ben biliyorum. Eminim sen de doğru cevabı bulmuşsundur. Hadi açalım bakalım. İkinci kutumuzun içinde ne varmış? Ördek. Evet, ördek. Ne kadar da tatlı bir hayvan değil mi? İkinci kutumuzun içinden ördek çıktı. Eminim ki doğru tahmin edebilmişsindir. Ama edemediysen de hiç üzülme. Çünkü daha önümüzde tam üç kutu daha var. Hadi şimdi üçüncü kutumuza geçelim. Üçüncü kutumuz gelsin. Evet, üçüncü kutumuz da geldi. Bakalım bu hafta üçüncü kutumuzdan ne çıkacak? Hiç bekletmeden ilk ipucunu veriyorum. Arkadaşlar, bu hafta üçüncü kutumuzun içinde bir adet araç var. Biliyorsunuz ki araçlarla seyahat ederiz, gezeriz, dolaşırız. Bir yerden bir yere gitmemizi hızlandırırlar. Ama acaba bizim kutumuzun içindeki araç hangisi? Ben bir sürü araç biliyorum.
Arkadaşlar, bu aracımızı kullanan kişiye kaptan denir. Uuu, çok güzel bir ipucu bu ya. Hangi aracı kullanan kişiye kaptan denir arkadaşlar? Sanırım ben buldum. Ama bulamayanlar için son ipucunu da vereyim. Bu aracımız suyun üzerinde gider. <laughs> Harika bir ipucu. Suyun üzerinden giden ve kullanan kişiye kaptan denilen aracımız hangisidir arkadaşlar? Bence hepiniz doğru cevabı buldunuz. Bakalım doğru tahmin edebilmiş miyiz? Hadi açalım bakalım üçüncü kutumuzun içinde ne varmış? Gemi. Evet, gemi. Üçüncü kutumuzun içinden gemi çıktı. Gemiye binip denizlerde gezebiliriz, değil mi arkadaşlar? Eminim ki doğru tahmin edebilmişsindir. Ama edemediysen de üzülme. Çünkü daha önümüzde tam iki kutumuz daha var. Hadi şimdi dördüncü kutumuza geçelim. Dördüncü kutumuz gelsin. Ve geldik dördüncü kutumuza. Bence hepimiz içinde ne olduğunu çok merak ediyoruz. O zaman hiç beklemeyelim. Hemen ilk ipucumuza geçelim. Arkadaşlar, bugün dördüncü kutumuzun içinde bir müzik aleti var. Ay, müzik aleti ne kadar güzel. Ben müzikleri, şarkıları ve şarkılarla dans etmeyi çok severim. Hatta benim dans ettiğim bir videom bile var. Hadi biraz onu izleyelim, ne dersin? <laughs>
Tatlış tavşan zıplıyor, zıp zıp zıp. Üç kere sağa zıplıyor, zıp zıp zıp. Üç kere sola zıplıyor, zıp zıp zıp. Bir kere sağa zıp, bir kere sola zıp. Bir kere sağa, bir kere sola zıp zıp zıp. Etrafında dön, en başa dön.
Çok güzel dans etmişim değil mi? <laughs> Eğer sen de bu şarkıda benimle dans etmek istersen tamamını YouTube kanalımdan bulabilirsin. Evet, dans ettik, eğlendik. Şimdi gelelim ikinci ipucumuza. Arkadaşlar, dördüncü kutumuzun içindeki müzik aletimizin telleri vardır. Hmm, telleri olan bir müzik aleti. Ama bunun gibi birden çok müzik aleti var, değil mi? Acaba bizim kutumuzdaki hangisi? Biliyorsunuz ki bazı müzik aletlerini ağzımızla üfleyerek, bazılarını vurarak, bazılarını da sallayarak çalabiliriz.
Ama bizim kutumuzdaki müzik aletimiz telli bir müzik aleti. Yani tellerine basarak ses çıkartıyoruz. <laughs> Böyle bulması biraz zor olacak gibi. En iyisi son ipucunu da vereyim. Bizim kutumuzdaki müzik aletimiz üzerinde çubuk olan bir sekiz rakamına çok benziyor. <laughs> Hmm, sekiz rakamına benzeyen telli bir müzik aleti. Acaba hangisi? Senin bir tahminin var mı? Hadi açalım bakalım. Dördüncü kutumuzun içinde hangi müzik aleti varmış? Gitar! Evet, gitar. Dördüncü kutumuzun içinden gitar çıktı. Bu gitarla çok güzel şarkılar çalıp eğlenebiliriz, değil mi arkadaşlar? <laughs> Eminim ki doğru tahmin edebilmişsindir. Ama edemediysen de üzülmek yok. Çünkü önümüzde bir kutumuz daha var. Hadi şimdi beşinci kutumuza geçelim. Beşinci kutumuz gelsin. Zaman ne kadar da hızlı geçti arkadaşlar. Bugünkü son kutumuza geldik bile. Hemen ilk ipucumuzla başlayalım. Arkadaşlar, bu bir eşya. Hmm, acaba hangi eşya? Hepimizin günlük hayatta kullandığı birçok eşya var. Acaba bizim kutumuzdaki eşyamız hangisi? Tahmin edebilmemiz için hemen ikinci ipucumuzu da vereyim. Arkadaşlar, bizim kutumuzdaki eşyamızın en yakın arkadaşı silgidir. <laughs> Hmm, çok güzel bir ipucu. Acaba hangi eşyanın en yakın arkadaşı silgi olabilir ki? <laughs> Benim aklıma bir eşya geldi bile. Sen de bulabildin mi? O zaman bugünün son ipucunu da verelim. Ve son kutumuzda ne varmış hep birlikte öğrenelim. Arkadaşlar, bu eşyayla yazı yazabilir veya boyama yapabiliriz. Yazı yazıp boya yapabildiğimiz bir eşya. Ben buldum galiba. <laughs> Bu eşyayı ödev yaparken ve derslerimize çalışırken de çok fazla kullanıyoruz. Hadi o zaman açalım bakalım son kutumuzun içindeki eşyayı doğru tahmin edebilmiş miyiz?
Evet, kalem. Kalem kullanarak yazı yazabilir, ödevlerimizi yapabilir ve çok güzel resimler çizebiliriz, değil mi arkadaşlar? <laughs> Beşinci kutumuzun içinden kalem çıktı. Eminim ki doğru tahmin edebilmişsindir. Ama edemediysen de üzülme. <laughs> Evet, bugünlük kutularımız bitti. Umarım çok eğlenmişsindir. Bakalım bugün kutularımızdan neler çıktı? Portakal, ördek, gemi, gitar ve kalem. Peki sen kaç tanesini doğru tahmin edebildin? Umarım hepsini doğru tahmin edebilmişsindir. Eğer doğru bilemediysen de üzülme. Bir sonraki kutu açma videomuzda daha iyisini yapabilirsin. Eğer videomu beğendiysen ve daha fazlasını görmek istersen bu videomu beğenip kanalıma abone olabilir misin? <laughs> Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Tatlış tavşan.